Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Bugün sizlerle birlikte hayatta kalma serisi ama tek blok gördüğünüz gibi. Haydi bismillah başlayalım. Arkadaşlar uzun zamandır tek blok serisi çekmek istiyordum. Ve sonunda çekmeye karar verdim. Ondan önce bir bölüm çektim ama sıkıntılar oluştuğundan nedeni maalesef o seri çöp oldu. Bir bölüm çekmiştim. Zaten fazla da gelişmemiştim. Taş devrine falan geçmiştim. Fazla abartmamıştım. Şimdi güzel bambaştan başlayalım. Böyle kazacağım biraz toprak. Keşke bir arkadaşımla oynasaydım ama okul dönemi olduğu için, LGS dönemi olduğu için maalesef vakit ayıramıyorlar. Ben de ayıramıyorum. Haftada bir video düşürebilirim. Lütfen kusura bakmayın. Çekmek istiyorum ama haftada bir video olursa kusura bakmayın. Çünkü derslerime de odaklanmak istiyorum. YouTube kariyerime sizlere de odaklanmak istiyorum. Biraz param. Ha, kağıdım düşmüş. Şimdi ben biraz toprak kazayım. Biraz eşyalarımı kazıp geleyim. Arkadaşlar bir mod indirdim. Belki o mod bu videodan sonra yayınlanabilir. Veya ondan önce muhakkak yayınlarım. Ah, az kalsın gidiyordum. Bu mod ev eşya modu. Yani şöyle, hatta onun bir craft table'ı var. Demir lazım. Demir sürümünde eklenecek. Burada yiyecekleri var. Eşyalarını yapmak için bu craft table'ı indirmem gerek, yapmam gerekiyor. Onun için de demiri, ya kahretsin ya. Ekran of. Aa, varmış envanter kuru. Ama ben eklemedim yemin ederim. <laughs> Çok mutlu oldum. Ondan dolayı onu yapacağız. İleriki kalan süremizde. Onu yapalım. Taşlarını geçeriz diye bunlar lazım olur. Burası benim bitki sandığım olacak. Yani bitkilerle ilgili malzemelerimi koyarım. Bir sürü sandık yapacağım. Ayrıyeten. Şimdi diyeceklerim şunlar öncelikle. Bu seri bayağı bir 50 bölüm sürebilir. Köyler gelince takas, bir sürü ev yapacağım. Okuldan nefret ediyorum. Bundan sonrakini alacağım. Yollar yapmak için. Evet. Bizim için bize su geldi. Su geldiği an ne yapıyoruz biliyor musun? Geçenkinde ben beklememiştim. Şimdi hemen yapmam gerekiyor. Altıma niye koy?
Şimdi ineyim. Şöyle buna koyayım. Şunu kırayım. Ah. Suya ne oldu? Suyu mu kapattım ben? Suyu kapatmış. Ben cidden kafayı yemişim. Aa! Suyu alacağım. Ah, su gitti. Ya aga. Arda ya. Arda ya. Ben biraz kasılayım. Suyun gelmesini bekleyeyim. Yeni seviyemiz açıldı. O sırada kastığım malzemelerimi koyayım. Buraya koyacağım bu kadar. Yeni sandık geldi. Sandığı ben yapmıyorum. Oradan geliyor zaten. Şöyle buraya da çakıl taşını falan koyarım. Gereksiz bulduklarımı. Biraz daha kasayım. Toprak moprak gelsin. Biraz kastık. Şöyle hemen. Şuraya bir su yeri hazırlayayım. Su geldiği an. Toprak boşa gitti. Su geldiği an küçük bir tarım yeri yapmam lazım. Yapıyorum ki önceden inek minek gelince, koyun, tavuk gelince rahat edeyim. Önceki bölümde yaptığımda bayağı sürmüştü yani. Onları koyduğumda bayağı uğraşmıştım. Ondan dolayı şimdiden bir yetiştirmek için yapayım. Su gelmesini bekliyorum. Su gelince video kaydını tekrar açarım. Hepsi bunun yüzünden. Git lan. Arkadaşlar bu modda bal kabağı bayağı işe yarıyor. Hatta biri de şu örnek. Modumuz sayesinde bal kabakları çok güzel şekillere büründü. Ve çok güzel durmuyor mu? Bunun tohumunu da halledebiliyoruz bu arada. Haberiniz olsun. Şimdi şöyle. Bal kabaklarını ondan dolayı atmayacağım. Önceden hep atıyordum gereksiz bulduğum için. Hemen şöyle alanımızı büyütelim ki zombiler geldiğinde hem onlardan belki patates düşürürüz. Tarımla ilgili yapmamız gerekiyor. Çünkü öncekinde düşürmüştüm. Ve çok güzel olmuştu. Bir de hayvanlar gelince onlara küçük bir alan yapacağım. Küçük bir alan aynen. Yani 2 tane inek, 2 tane koyun, 2 tane de tavuk bana yetecek. Onları da sonradan zaten çoğaltacağım. Zaten bitkilerden yiyecek kasıyorum. Ondan dolayı yapmasam diye düşündüm ama yani köy gibi yapmak istiyorum burayı. Görünüş amaçlı da olması için. Ondan dolayı yapacağım. Balkabağı bu işe yarıyor. Bunun bir sürü çeşidini yapabiliyoruz.
Demir bölüm. Hoş geldin amcam. Oh. Kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar bir tane suyum geldi. Çıkar mısın? Amca. Çık. Tamam. Şöyle suyum geldi. Bir tane daha bekliyorum. Sınırsız yapayım. Şu sudan itibaren hayvanlara bölüm yapacağım. Ondan dolayı toprak kasıyorum. Ve sonra görüşürüz. Şimdi şuraya küçük bir alan yaptım. Tekrardan bunlardan yapmak istiyorum. Bunlardan yaparsak görüntü açısından kötü durduğunu düşünüyormuşum. Ama yani bu açıdan da boşa diğer tahtamızdan israf etmek istemiyorum. Onu zaten zar zor geliyor. Şöyle kapatalım. Şurayı da. Buraları yanları da kapatmamın sebebi şu. Şimdi bunlar birbirini ittirir, düşürürler, ben uğraşamam. Şöyle bir tane buraya. Şöyle bir tane şuraya. Karşıya. Gittim. Burayı biraz daha uzatacağım ki birbirlerini yemesinler. Bunlar biraz büyüse buğdaylarım çok iyi olacak. Gidin lan. Git evine, git evine. Pişt. Tay tay tay. Bu arada burada yapılan malzemeler var. Hatta halat var. Halat, evet. Böyle malzemeler de var. 3 tane ineğim oldu. Şu ikisini de ahıra. Git git. Bir tanesini elemek zorundayım. Adaya veda eden yeni gelen. Ah, keşke gitmeseydim. İnekler siz girebilirsiniz ve size buğday bulacağım. Sizin çocuğunuz olacak. Tavuk bir tane var. Horoz o da. Horoz evet. Bakın ibiğini görüyor musunuz? Horoz. Bu da bir tane koyun dişi. Bir tane koç bulacağız. Bekliyoruz. Düşürmek üzere. Altına toprak mı atsam? Ama gelir. Git. Tamam. Herhalde hazır. Arkadaşlar ahırınız var. Oraya girin. Şimdi yeni kapılar var bu arada bu modumuzda. Ben öncekinde göstermemiş olabilirim. Onlar da çok güzeller. Ne oldu? Tamam. Şöyle çekilir misiniz? Allah belanızı vermesin. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Yetmeyecek. Biz ne yapacağız? Bu ahırı bitirdikten sonra ben videoyu kapatırım belki. Diğer bölümde biraz daha kasılmış olurum. Belki taş devrine falan geçerim. Taş eşyaları da önemli.
Şimdi şöyle bir taktiğimiz var. Gir gir gir. Kış, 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 kış. İnekleri koyduk. Birazdan bu ikisini de buğday geldiğinde koyacağım. Az kaldı, büyüyorlar. Onlar orada birbirine yesin. Ne yapıyorlarsa yapsınlar. Ben hemen şuradan yapayım. 3 tane yeter inşallah. Yapayım. Hop, tamam. Buğdayı bekliyorum ve hayvanları şey yapacağım. Yani oraya koyacağım. Şöyle malzemeler geldi. Bunları da şimdi tarlamıza ekeceğim. Bir sandığıma koyayım gereksizleri falan filan. Inter Milan. Az sandığımız var. Şuraya bir sandık daha yapayım. Bu en alta odunları koyayım artık, yeter yani üstündeler. Bir şey yapacağım hemen. Hemen şöyle alayım. Siz buraya geçin. Bunları ekeceğim. Yiyecekleri de hadi benim bitki sandığıma koyarım. Şu tavuğu da koyayım, başım belası. Gel. Gel. Tamam. Onu da koyduk. Kalon. Kalon ne be? Şimdi hemen bir benim kırıldığı için yaptım. Çekil. Şuraya doğru tarlamızı büyüteyim. Zaten tarlayı buradan taşıyacağım. Şimdilik öyle hayvanlar için yapayım dedim. Tamamdır. Burayı biraz uzatayım. Şöyle yapacağım zaten ileriki zamanlarda. Hatta burası bu kadar yeter. Böyle uzaklara doğru, burası orta adaymış gibi. Şöyle değişik yollar çekeceğim. Duriye'nin güğümleri yar namık. Duriye'nin güğümleri yar namık.
Şöyle şekil vererek üst tarafı da bir tarla yaparız. Oğlum niye bana böyle meşe satmışlar? Tamamdır. Şimdi bu videomuzun sonuna gelebiliriz. Umarım beğenmişsinizdir. Ya da bir dakika. Like atıp abone olmayı unutmayın. Videomu daha bitirmeyeceğim. Çekil! Sinirlendim ya. Aa. Aa. Bu mu? Aa. Bu mu? Aa. Ay. Buymuş. Benim mantık seviye. Kaybettim az kalsın. Şimdi bu yumurtaları da kıracağım. Hiçbir şey çıkmadı. Şansım yokmuş. Tamam, ben bir taş devrine geçeyim. Bir tane daha tavuk geldi. Onu da oraya koydum. Şu buğdayı da yerine koyayım. Kasılmaya devam. İnşallah taş devrine geçeriz ya. Hadi be, çok yoruldum. Kaç saat önce başladım. Arkadaşlar ciddiyim. Bir saat oldu. Olmuştur herhalde. Ben bırakıp gittim. Koyun boyun oldu. Tavuk mavuk. Taş. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Demir de gelecek. Demir de gelir. Masamızı yaparız. Ev eşyaları falan getiririz. Çok güzel olacak. Mük. Mük. İstiyorsanız bu videomun sonuna gelelim. Bayağı uzun olmadı aslında, bilmiyorum. Biraz daha devam edebilirim. Ben bir kasılayım. Taş malzemelerimi yapayım. Toprak inşallah gelmeye devam eder. Etmezse nane yedik. Kömürümüz de hayırlı olsun. Evet devam. Biraz daha. Hadi hadi toprak. Ah, çok şükür demir. Diyeceğim ilk önce şu arkadaşlar. Bir tane çim bloğu buldum. Oraya yerleştireyim artık orada hayvanlar olduğunda diye. Şu yolu devam ettiririm ben video dışında. Bilginiz olsun yani, videoda burada büyük bir ada görebilirsiniz. Ben video dışında oynamayı çok seviyorum. Video içinde biraz yavaş kastığım için sıkıntılar oluşabiliyor. Yeter koyunlar, bağırmayın. Kafamın içi zonk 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 zonk. Vallahi yemin ediyorum. Şu eşyalarımı yerlerine yerleştireyim. Çok yoruldum. Birazdan da zaten videomun sonuna gelirim. Cidden yoruldum. Çekilir misiniz? Peş peşe vermiş bu beyazı koç var. Niye hayvanları cinsiyeti koydum bilmiyorum. Derimiz lazım olacak. Etimiz kalsın. Ben ne yapacaktım? Bal kabağını da koyayım artık şuraya, yeter yani üstüne. Şu yumurtayı da alayım. Kıracağım. Belki civciv. Hadi be.
Öncekinde tekte iki tane civciv çıkarmıştım, biliyor musunuz? Çok şanslıyım. Ama burada öyle değil. Baba. Şimdi hemen craft table, craft table. Buradaki kapılar böyle onların odunlarıyla yapılıyor. Onların modun getirdiği ağaçlar, siklikler var. Onlarla yapılıyor. Halat. Halat çok güzel duruyor. Halat. <laughs> Şöyle hemen. Hapşuracaktım, gitti. Tamamdır. Bir tane hemen fırın. Fırın fırın fırın. Fırın fırın. Fırınımızı şuraya koyalım. İleride ev yapınca burası da çok boş duracak biliyorum. Renge mırraso, vişna mırraso, narmı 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 beykeso, vişna mırraso, narmı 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 so, işke mırraso. Ben demir ısıtacağım. Demirimizi bismillahirrahmanirrahim. Çekilin. Bismillah. Şimdi bunu hemen ısıtalım. Bunlar ısıtılır dursun. Hemen. Bu taşlarla yol yapacağım. Bilginiz olsun. Yani çok güzel yol oluyor. Of, yoruldum. Hemen bir saniye. Kafam çok karıştı. Bunu al. Bunu bırak. Şu aşağı bırak. Bunlar ilk şeylerim diye kalsınlar, lazım. Demir oraya geç. Yapalım mı? <laughs> Narım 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 beyke. Bal kabağımızı alalım. Ya işte burada modun malzemelerini yapacağız. Mesela merdiven yapabiliyoruz ama şu anda yok. Gerek yok. Yani kağıt yapabiliyoruz. Bir sürü yapabiliyoruz. Koltuk. Bu arada bu çitler hayvanlar geçemiyor. Bundan yapacağım. Diğer ahırımıza. Ahırımıza. Cam lazım. Bunun için bunlar lazım. Yani evet, bir sürü şey lazım. Hapşuracağım, hapşuruğum gidiyor. Ne sevmediğim. Bu arada sandalyeye oturabiliyoruz. Göstereyim mi?
Evet, bunu burada yapmayalım. Kendimizden. Sandalye yapalım bir tane. Şöyle tamamdır. Hatta bunu nereye koysak? Buraya koyalım. Ay, tarlanın üstüne niye koyuyoruz? Şöyle göstereyim. Oturdum. Canım sıkıldı. Oturdum. Yani bir sürü şey yapabilirim. Güzel. Modumuz bu kadar. Yani modumuz. İşte biraz kasıldık. Diğer videoda görüşmek üzere. Ben bayağı kasılmak istiyorum. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Unutmayın. Altın kuralı unuttuğumu sanmayın. Abone olun.